Uruk şehrinin devasa surları üzerinde, yıldızların altında bir adam duruyor. Üçte iki tanrı, üçte bir insan olan bu kral, sahip olduğu tüm güce, zenginliğe ve görkeme rağmen derin bir korkuyla titriyor. Çünkü en yakın dostunu, ruh ikizini toprağa vermiş ve ilk kez ölümün soğuk nefesini ensesinde hissetmiştir. "Ben de öleceğim," diye fısıldıyor karanlığa. Tüm bu güç, tüm bu ihtişam, hepsi bir avuç toz olacak. İşte insanlık tarihinin ilk büyük edebi eserinin, 4000 yıllık Gılgamış destanının özü budur. Ölüme karşı verilen umutsuz savaş. Gılgamış'ı anlamak için önce kim olduğunu bilmemiz gerekir. Sümer kayıtlarına göre yaşamış gerçek bir kraldır. Ama destan ona bambaşka bir kimlik verir. Annesi tanrıça Ninsun, babası ise Lugalbanda adında ölümlü bir kraldır. Bu ilahi kan sayesinde Gılgamış olağanüstü güçlere sahiptir. Gücü öyle büyüktür ki Uruk'un devasa surlarını tek başına inşa etmiştir. Güzelliği tanrıları bile büyüler. Zekası ve bilgeliği rakipsizdir. Ama bir sorun vardır. Gılgamış bir tirandır. Genç kral gücünü kötüye kullanmaktadır. Uruk halkı onun zulmünden bunalmıştır. Soyluların oğullarını yorucu işlerde çalıştırır. Genç kızların bekaretini ilk gece hakkı olarak sahiplenir. Kimse ona karşı koyamaz çünkü o neredeyse bir tanrıdır. Tanrılar bir araya gelir ve ilginç bir çözüm bulurlar. Gılgamış'ı yenecek kadar güçlü birini yaratmak yerine ona eşit bir dost yaratacaklardır. Böylece enerjisini başka yöne kanalize edecektir. Tanrıça Aruru, kilden Enkidu'yu yaratır. Enkidu, Gılgamış'ın tam zıttıdır. O medeniyetten uzak, doğayla iç içe, hayvanlarla birlikte yaşayan vahşi bir varlıktır. Tüm vücudu kıllarla kaplıdır. Ceylanlarla koşar, su başında hayvanlarla su içer. İnsanlardan haberi bile yoktur. Bir gün bir avcı onu görür ve korkar. Çünkü Enkidu avcıların tuzaklarını bozmakta, hayvanları kurtarmaktadır. Avcı, Gılgamış'a gidip durumu anlatır. Gılgamış ona Şamhat adında bir tapınak fahişesi gönderir. Şamhat, Enkidu'yu baştan çıkarır. 6 gün 7 gece sevişirler. Bu birliktelikten sonra Enkidu değişir. Artık hayvanlar ondan kaçar, vahşi doğa onu kabul etmez. Ama karşılığında insan bilinci kazanmıştır. Şamhat ona konuşmayı, giyinmeyi, ekmek yemeyi, şarap içmeyi öğretir. Enkidu medeniyetle tanışınca Gılgamış'ın zulmünü duyar ve öfkelenir. Uruk'a gidip bu zorba kralı alt etmeye karar verir.
Enkidu Uruk'a vardığında Gılgamış tam da bir düğün evine girmek üzeredir. İlk gece hakkını kullanmak için. Enkidu yolu keser. İki dev güç karşı karşıya gelir. Öyle bir dövüşürler ki evlerin duvarları yıkılır, yer titrer. Boğalar gibi birbirlerine saldırırlar. Sonunda Gılgamış Enkidu'yu yere serer ama hayatında ilk kez kendine denk birini bulmuştur. Birbirlerine bakarlar ve garip bir şey olur. Düşmanlık yerini derin bir dostluğa bırakır. Kucaklaşırlar, öpüşürler ve o andan itibaren ayrılmaz iki dost olurlar. Gılgamış artık zalim değildir. Çünkü enerjisini dostluğa ve maceralara yöneltmiştir. Gılgamış ve Enkidu birlikte büyük işler yapmaya karar verirler. Ölümsüz bir nam bırakmak isterler. Hedefleri, tanrıların sedir ormanını koruyan korkunç canavar Humbaba'yı öldürmektir. Enkidu tereddüt eder çünkü Humbaba'yı tanır. O, Enlil tarafından atanmış ormanın koruyucusudur. 7 korkunç aurası vardır. Sesi fırtına gibidir, nefesi ölümdür, ağzından ateş püskürür. Ama Gılgamış kararlıdır. Dostum, insan ölümlüdür. Er ya da geç hepimiz öleceğiz. Ama adımız yaşayabilir. Gel, Humbaba'yı öldürelim ve adımızı ölümsüzleştireyim. İşte burada Gılgamış'ın ölümsüzlük takıntısının ilk işaretlerini görürüz. Henüz fiziksel ölümsüzlük değil, nam ve şan yoluyla ölümsüzlük peşindedir. Uzun ve tehlikeli bir yolculuktan sonra Sedir ormanına varırlar. Humbaba korkunçtur ama Gılgamış, güneş tanrısı Şamaş'ın yardımıyla onu alt eder. Humbaba merhamet diler, Enkidu'ya yakarır. Ama Enkidu acımasızdır. Öldür onu. Gılgamış, Humbaba'nın başını keser. Sedir ağaçlarını kesip Uruk'a götürürler. Büyük bir zafer kazanmışlardır ama aynı zamanda tanrıların gazabını da üzerlerine çekmişlerdir. Uruk'a dönen Gılgamış o kadar görkemli görünür ki, aşk ve savaş tanrıçası İştar ona aşık olur. Tanrıça ona evlenme teklif eder. Gel Gılgamış, benim kocam ol. Sana altından bir araba vereceğim. Lacivert taşından tekerlekleri olacak. Fırtına cinleri onu çekecek. Evimize girdiğinde eşiktekiler ayaklarını öpecek. Ama Gılgamış cesur olduğu kadar da akıllıdır. İştar'ın eski sevgililerine ne yaptığını bilir. Tammuz'u ölüler diyarına göndermiş, aslanı kuyuya düşürmüş, atı kamçıyla döverek köle yapmış, çobanı kurda çevirmiştir.
Gılgamış tanrıçayı reddeder ve ona hakaret eder. Sen bir kor gibisin, sahibini yakan, bir kapı gibisin, rüzgarı geçiren, bir saray gibisin, içindeki kahramanları ezen, bir fil gibisin, binicisini sallayan. İştar'ın öfkesi korkunçtur. Babası Anu'ya gidip ağlar, Gılgamış'ı cezalandırması için gökboğasını ister. Anu tereddüt eder, çünkü gökboğası serbest bırakılırsa 7 yıl kıtlık olacaktır. Ama İştar ısrar eder ve tehditle boğayı alır. Gökboğası Uruk'a iner. Her soluğunda yüzlerce insan ölür. Fırat nehrini içer, devasa çukurlar açar. Ama Gılgamış ve Enkidu el ele verip boğayla savaşırlar. Enkidu boğayı boynuzlarından tutar, Gılgamış kılıcını boğanın ensesine saplar. Zafer kazanmışlardır ama Enkidu bir hata yapar. Boğanın budunu kesip İştar'ın yüzüne fırlatır ve haykırır. Seni de yakalayabilsem sana da aynısını yapardım. Bu, tanrılara karşı fazla büyük bir küstahlıktır. O gece Enkidu bir rüya görür. Tanrılar konseyi toplanmıştır ve birinin ölmesi gerektiğine karar vermişlerdir. Humbaba ve gökboğasını öldürdükleri için cezalandırılmalıdırlar. Şamaş, Gılgamış'ı savunur ama Enlil kararlıdır. Enkidu ölmelidir. Enkidu hastalanır. 12 gün yatakta yatar, giderek zayıflar. Ölüm döşeğinde hayatına lanet eder. Avcıya, Şamhat'a, medeniyet ona getiren her şeye. Ama Şamaş onu sakinleştirir. Şamhat sayesinde Gılgamış'ı tanıdın. O olmasaydı bu dostluğu yaşayamazdın. Enkidu sakinleşir ve Şamhat'ı kutsar. Gılgamış'a ölüler diyarını anlatır. Karanlık, tozlu, kuş tüyü giysili gölgelerin yaşadığı kasvetli bir yer. 13. günün sabahında Enkidu ölür. Gılgamış'ın feryadı göklere ulaşır. Gılgamış, Enkidu'nun gözlerini kapatır ama 7 gün 7 gece cesedi bırakmaz. Ancak burnundan kurt düşünce gerçeği kabul eder. Uruk'un tüm ustalarını toplar, Enkidu için altın ve lacivert taşından bir heykel yaptırır. Tüm halk yas tutar. Enkidu'nun ölümü Gılgamış'ı derinden sarsar. İlk kez kendi ölümlülüğüyle yüzleşir. Gılgamış sarayını, krallığını, her şeyi bırakır. Aslan postuna bürünür ve çöllere düşer. Artık tek bir hedefi vardır: ölümsüzlüğü bulmak. Ama nereye gitmeli? Tanrılar ölümsüzlüğü insanlardan saklamışlardır. Sadece bir istisna vardır. Tufandan kurtulan Utnapiştim ve karısı. Tanrılar onlara ölümsüzlük bahşetmiştir. Gılgamış, Utnapiştim'i bulmalıdır.
Gılgamış'ın yolculuğu onu dünyanın sonuna, güneşin doğduğu Maşu Dağı'na götürür. Dağın girişini akrep insanlar korur. Yarı insan, yarı akrep korkunç yaratıklar. Bakışları bile ölüm getirir. Akrep insanlar onu uyarır. Hiç kimse bu yolu geçememiştir. Güneşin geçtiği tünel kapkaranlıktır. 12 saatlik bir yoldur. Ama Gılgamış kararlıdır. Gılgamış tünele girer. Öyle bir karanlıktır ki önünü arkasını göremez. Bir çift saat, iki çift saat, karanlık onu boğar. 4 çift saat, 5 çift saat, nefesi daralır, kalbi sıkışır. 7 çift saat, 8 çift saat, delirmenin eşiğindedir. Bu karanlık yolculuk aslında Gılgamış'ın iç yolculuğudur. Ölüm korkusuyla, kendi karanlığıyla yüzleşmektedir. 11. çift saatte uzaktan bir ışık görür. 12. çift saatte tünelden çıkar ve kendini tanrıların bahçesinde bulur. Tanrıların bahçesi muhteşemdir. Ağaçlar mücevherden yapılmıştır. Lacivert taşından yapraklar, mercan meyveler, akik dallar. Denizin kıyısında bir han vardır. Hancı Siduri burada yaşar. Gılgamış kendini tanıtır ama Siduri inanmaz. Ünlü kral nasıl bu hale gelmiş olabilir? Gılgamış, Enkidu'nun ölümünü ve ölümsüzlük arayışını anlatır. Siduri ona destanın belki de en bilge sözlerini söyler. Gılgamış, nereye koşuyorsun? Aradığın yaşamı bulamayacaksın. Tanrılar insanoğlunu yarattıklarında ona ölümü ayırdılar, yaşamı kendi ellerinde tuttular. Bu sözler 4000 yıl önce yazılmış olmasına rağmen Carpe diem, anı yaşa, felsefesinin en güzel ifadesidir. Ama Gılgamış dinlemez. O ölümsüzlük ister, başka bir şey değil. Siduri, Gılgamış'ın kararlılığını görünce ona yol gösterir. Utnapiştim'e ulaşmak için ölüm denizini geçmesi gerekir. Bu denizin suları zehirlidir. Bir damlası bile dokunsa insan ölür. Sadece Urşanabi adında bir kayıkçı bu denizi geçebilir. Gılgamış, Urşanabi'yi bulur ama öfkesinden kayıkçının büyülü taş şekillerini kırar. Urşanabi çıkışır, bu taşlar olmadan denizi nasıl geçeceğiz? Çözüm bulurlar. Gılgamış ormana gidip 300 sırık keser. Denizi geçerken her sırığı sadece bir kez kullanıp atacaktır. Böylece zehirli su eline değmeyecektir.
Sonunda Gılgamış, Utnapiştim'e ulaşır. Ama hayal kırıklığına uğrar. Ölümsüz adam sıradan bir ihtiyar gibi görünür. Utnapiştim ona tufan hikayesini anlatır. Bu hikaye Nuh tufanının en eski versiyonudur. Tanrılar insanlığı yok etmeye karar vermiş ama Ea tanrısı Utnapiştim'i uyarmıştır. Gemi yapmış, tüm canlılardan birer çift almış, tufandan kurtulmuştur. Tanrılar ona ve karısına ölümsüzlük vermişlerdir. Dönüş yolunda, sıcak bir günde, Gılgamış serin bir su birikintisi görür. Otu kıyıya bırakıp yıkanmaya girer. Tam o sırada bir yılan gelir, otun kokusunu alır ve onu yutar. Yılan hemen derisini değiştirip gençleşir ve sürünerek uzaklaşır. Gılgamış ağlar. Kimin için yordum ellerimi? Kimin için aktı kanım? Kendime bir iyilik yapmadım, yılan yararlandı. Bu sahne derin sembolizmle doludur. Yılan, kadim kültürlerde ölümsüzlüğün simgesidir çünkü derisini değiştirir. İnsan ise derisini değiştiremez, yaşlanır ve ölür. Belki de bu mit, neden yılanların deri değiştirdiğini, insanların değiştirmediğini açıklamaya çalışır. Gılgamış Destanı sadece bir macera hikayesi değildir. İnsanlığın en temel varoluşsal sorunlarını işler. Ölüm korkusu. Herkesin yaşadığı ama konuşmaktan kaçındığı evrensel korku. Gılgamış bu korkuyu açıkça dile getirir ve onunla yüzleşir. Gılgamış ölümsüzlüğü bulamadı ama belki de aradığı buydu zaten. Çünkü ölümsüzlük yaşamda değil, yaşama verdiğimiz anlamdadır. Her birimiz kendi uruk surlarımızı inşa ederiz. Sevgimizle, eserlerimizle, dokunduğumuz hayatlarla. 4000 yıl önce kil tabletlere yazılan bu hikaye hala yaşıyor. İşte gerçek ölümsüzlük budur. İnsandan insana, nesilden nesile aktarılan hikayeler, fikirler, duygular. Belki de Gılgamış sonunda ölümsüzlüğü bulmuştur. Her okuyanın kalbinde yeniden doğarak. Eğer insanlığın en kadim sorularını, varoluşsal arayışları ve binlerce yıllık hikayelerin bugüne söylediklerini keşfetmek hoşunuza gidiyorsa, YouTube algoritmasının size daha fazla bu tür derin içerik sunması için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizce modern dünyada gerçek ölümsüzlük mümkün mü? Ölümsüz olmak ister miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.